Merhabalar, tekrardan bir video ile karşınızdayım. Türk futbolu batıyor mu yoksa çıkıyor mu, iyiye mi gidiyor yoksa kötüye mi gidiyor, buna dair bir video çekmeye karar verdim. Video başlamadan önce kanalıma abone olup da videolarımı beğenirseniz memnun kalırım. Şimdi bu sezon gerçekten Beşiktaş'ta olsun, Fenerbahçe'de olsun, Galatasaray'da olsun hem bonservislere hem de futbolcunun alacağı maaşları çok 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 büyük meblağlar ödüyorlar. Ve bu meblağlar normalde Avrupa'ya gitse bu futbolcular bu aldıklarının nereden baksanız yarı yarıya alacağı bir durumla karşı karşıya. Diyorlar işte bizim takımın bedeli 300 milyon euro. Ama aynı takım Avrupa'da olsa bu bütçe yarı yarıya düşecek bir bütçe. Şimdi özellikle en son Osimhen transferinde Galatasaray'ın 75 milyon euro bandında bir bonservis vermesi gerçekten çok büyük ses getirdi. Çünkü Türk takımlarının böyle bir para verebilme gücünün ben olduğuna inanmıyordum ki halen de olduğuna inanmıyorum. Çünkü yani bizim para birimimiz Avrupa'daki para birimlerine göre çok değersiz olduğu için yani onlara verilen 75 milyon euroluk bir şeyi çarpı 40'la çarptığınız zaman ortaya çok devasal büyük rakamlar çıkıyor ve Türk takımları bunu nasıl karşılayabilecekler? Şimdi şunu söyleyeyim. Eğer ki Avrupa'da istikrarlı başarı gelebilirse, yani Galatasaray örnek veriyorum bu transferleri yapıyor. Her sezon Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finalleri, yarı finalleri zorlayabilirse orada da kazanacağı para döviz cinsinden geleceği için bu meblağları karşılayabilecek durumda olabilir ki Avrupa'da ona göre de sponsorluklar, anlaşmalar, takım daha çok dikkat önüne geleceği için olabilir. Ama Türkiye Ligi için bu transferler yapılıyorsa hiçbir şekilde bu maliyetlerin altından hiçbir Türk kulübü kalkacağını ben düşünmüyorum. Mesela Fenerbahçe Jhon Duran için senelik 20 milyon euro bandında bir maaş verdiği söyleniyor. Eğer ki bu doğruysa gerçekten yani çok büyük bir rakam. Yani biz hangi ara buraya geldik ve işin en acı tarafı ne? Artık yabancı futbolcular Türkiye'deki futbola tamamıyla Arap Ligi muamelesiyle yaklaşıyorlar ve kendilerine transfer edileceği zaman alabilecekleri maaşın en yükseğini talep ediyorlar. İşin bir başka acı olan versiyonu ise artık Arapları geçtik, Türkler de mesela ya o alıyorsa ben de bu kadar paralar alırım tarzında bir talepte bulunuyorlar ve gerçekten işin içinden çıkılmaz bir duruma dönmek durumuna doğru gidiyor. Ha şöyle bir şey olabilir ya, Avrupa'da gerçekten iyi durumlara geleceğiz ve bu paralar tolere edilebilecek. Veyahut da Avrupa'da tekrardan bu geçen sezonlardaki kadar başarısız olursak işte o zaman Türk futbolu çok büyük darbe vuracağını ben düşünüyorum ve gerçekten çok büyük sıkıntılar çekeceğini ben düşünüyorum. Umarım Avrupa'da başarılı olabiliriz ve bu verilen paraların da tolere edileceği durumları görürüz diye ben düşünüyorum. Tekrardan farklı videolar ile karşınızda olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.